Cuma namazının şartları var. Cuma namazı sıradan cemaatle kılınan bir namaz değil. Cuma namazı haftada bir kıldığımız, cuma günleri kıldığımız bir namaz. Cuma'nın en önemli şartı yeteri miktarda cemaatin bulunmasıdır. İkinci önemli şart da Cuma'ya o cemaate katılmak bir izne tabi olmamalı. Yani eğer efendim sen fabrikada namaz kılıyorsun ama fabrikaya dışarıdan bir Müslüman gelip de cemaate iştirak edemiyor. Yani o fabrikaya girmek kart basarak veya işte parmak okutarak mümkün oluyor. Böyle özel mekanlarda cuma namazı kılınmaz. Cuma namazı herkese açık olan efendim cemaatin işte sayısı mezhepler arasında ihtilaflı, 40 diyen var, farklı diyen var. Bir kalabalıkla kılınır. Bir diğer şart da Hanefilere göre şehir dediğimiz, yani devlet idaresinin geçerli olduğu yerlerde kılınır. Şimdi eskiden tabii genelde şehir merkezlerinde adliyeler var, karakollar var. Nizam asayiş şehir merkezlerinde söz konusu. Dağlarda, yaylalarda, köylerde dağların hakimleri başka oluyordu. Bu tür yerlerde cuma namazı kılınmaz denilmiş. Şehirde, yani devlet otoritesinin, hakimiyetinin olduğu yerlerde kılınır. Çünkü cuma namazı bir tür devlet protokolüyle kılınan bir namazdır. Onun için böyle 3 kişi, 5 kişi işte evde kılalım, efendim dükkanda kılalım türünden bir anlayışla cuma namazı kılınmaz. Ama bir yerde, bir şehirde, işte Almanya'nın bilmem ne kentinde 3 kişi var camide. O 3 kişiyle cuma namazını kılarız. Niye? Cami nihayetinde burası. 3 kişi geldi. 3 kişi diye biz cuma namazını terk edecek değiliz. Ama özel izinle girilen, ancak üyelerin girdiği, efendim çalışanların girmesine müsaade edilen yerlerde cuma namazı kılınması doğru olmaz. Yine serbestçe giriş çıkışın olmadığı, mesela hapishanede serbestçe giriş çıkış yok. Hapishanede cuma kılınmaz. Orada öğle namazı kılınır, vakit namazı kılınır ve vakit namazı da cemaatte kılınmaz. Çünkü vakit namazı cuma namazına denk geldiği için, yani cumaya bir nazire olacak şekilde cemaatle kılınmaz. Bundan dolayı eğer bir yerde buna İzin deniyor. Müftülüklerden izin alınmışsa bu şartlar yerine gelmiş demektir. Bu kardeşimiz de eğer müftülüğe müracaat eder, müftülükten izin alırlarsa demek ki buralarda cuma namazı kılınabilir anlamına geliyor. Onlar çünkü daha iyi özel durumları etüt edebilme imkanlarına sahipler. Biz bir radyo programı üzerinden çok da özeli yorumlayabilme imkanına sahip değiliz.